Osman Koç Danimarka.
Çamlıca Kulesi'ndeyiz. Çok yüksekteyiz. İstanbul'u tepeden izliyoruz. Seyir kat terasları burası. Birinci kat, ikinci kat. Biz şu an buraya çıkmak üzereyiz. Çamlıca'nın bu kısmından izlemeye geçeceğiz. Bakalım nasıl görünüyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çamlıca Kulesi'ndeyiz. Çok yüksekteyiz. İstanbul'u tepeden izliyoruz. Yok böyle bir manzara. İstanbul Çamlıca Kulesi ile çok daha yüksek.
Biraz geri, geri. Sen çık.
Osman Koç Danimarka.